Merhaba arkadaşlar, üniversitelerle ilgili duyurular geldikçe kanalımızdan sizlere bilgi vermeye devam ediyorum. Sağlık Bakanımız Fahrettin Koca'nın canlı yayında üniversitelerle ilgili yöneltilen sorulara vermiş olduğu bir cevap var. Bu cevabı sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Bahar dönemiyle ilgili olarak yüz yüze eğitimin riskli olduğunu, bu hafta içerisinde üniversitelerle ilgili olarak Yükseköğretim Kurumu'na görüşlerini bildireceğini ifade ettiler. Bizler bu süreçten sonra arkadaşlar sadece üniversitelerimizin web sayfasını takip etmemiz gerekiyor. Genel anlamda da yaklaşık yirmi sekiz üniversitenin duyurusunu paylaştım sizlerle. Okumuş olduğunuz bölüm uygulama gerektiren bir bölümde ise uzaktan eğitim benimsenmektedir. Teorik derslerde ise genel anlamda tıp fakültesinde dört ve beşinci sınıflarda yüz yüze eğitim yapılmaya çalışılıyor. Duyurular gelmeye devam ettikçe kanalımızdan sizlere bilgi vermeye devam edeceğim. Umarım herkes için hayırlısı olur. En yakın zamanda bu süreçten kurtuluruz. Okullarımıza, üniversitelerimize, öğrencilerimize ve öğretmenlerimize kavuşuruz. Bu tür içeriklerden anında haberdar olabilmek için kanalımıza abone olmayı, bildirimleri aktifleştirmeyi unutmayın. Bizleri Facebook, Instagram ve Telegram gruplarımızdan da takip edebilirsiniz. İlgili linkler açıklamalar kısmında olacaktır. Hoşça kalın, sağlıkla kalın arkadaşlarım.